Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomda ikinci Türk beyliklerinden bahsedeceğim. Geçen videomuzda e, Türkiye Selçuklu veya Anadolu Selçuklu Devleti olarak nitelendirilen kısımdan bahsetmiştim. Tek bir video olarak düşünmüştüm onu fazla uzatmamak amacıyla. Şimdi de ikinci Türk beyliklerinden bahsedeceğim. Ama kısaca bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, ilk Türk beyliklerini biz D D Smaç olarak kodlamıştık arkadaşlar. Ee, işte Danişmentler, Dilmaçoğulları, Saltuklar, Artuklar, Çakabeyli. Şuradaki Dilmaçoğullarını silersek eğer D Smaç olarak da kodlayabiliriz. Danişmentler, Saltuklar, Artuklar, Çakabeyli ve buna artı olarak Türkiye Selçuklu Devleti demiştim arkadaşlar. Ee, bunu bu şekilde kodlayabiliriz. İkinci Türk beyliklerine baktığımız zaman da hep sonu oğulları diye bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Dulkadiroğulları, Hamitoğulları, işte Osmanoğulları, Ramazanoğulları, İsfandiyaroğulları, Karamanoğulları, Candaroğulları vesaire gibi. Arkadaşlar, ha, ilk beylikler döneminde de oğullarıyla alakalı biten yok mu? Var ama e, yani ismi şu Danişmentler, Saltuklar, Artuklular kadar çok duyulmuş değil. Çakabeyli kadar çok duyulmuş değil. Onun için az çok eğer bir sürpriz olmazsa eğer bu kodlamadan e, birinci ve ikinci Türk beyliklerinin ayrımını yapabilirsiniz. Yani soru şu şekilde gelir zaten. Aşağıdakilerden hangisi birinci Türk beylikleri dönemindeki e, beyliklerden değildir? Misal. İşte bilindikleri veri Danişmentler der, Saltuklar der, Artuklar der, Çakabeyli der. E şıkkına mesela e, misal şey atar, işte Germiyanoğullarını atar. Veya tam tersi yapar arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Türk beyliklerine ait bir beylik değildir der. İlk beylikler dönemini söyler. Danişmentler, Saltuklar, Artuklar, Çakabeyli der. E, E'ye atıyorum Karamanoğulları der. Cevap Karamanoğulları gibi gibi. Neyse konuyu fazla uzatmayayım. Siz az çok anladınız. Şimdi ikinci Türk beylikleri dönemine geçtiğimizde arkadaşlar Karamanoğullarına baktığımızda arkadaşlar Konya, Karaman, Larende civarında Kerumiddin Karaman Bey tarafından kurulmuş. Karamanoğlu Mehmet Bey'in en büyük özelliği arkadaşlar bin iki yüz yetmiş yedide Türkçeyi resmi dil ilan etmesi ve Türkçenin gelişmesine katkı sağlamasıdır arkadaşlar. Kendilerini Selçuklu'nun varisi saymışlardır. Neden Selçuklu'nun varisi saymışlardır?
Arkadaşlar çünkü biliyorsunuz e, Türkiye Selçuklu Devleti'nin veya Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti Konya'ydı. E, oradan yıkıldığına göre e, Karamanoğulları da Konya, Karaman'da kurulduğu için kendilerini ne yapıyorlar? Selçuklu'nun varisi olarak görmüşlerdir. Ve ikinci beylikler arasında en güçlüsü arkadaşlar Karamanoğulları'dır ve Osmanlı'yı da en çok uğraştıran beyliktir arkadaşlar. Bu sebepten dolayı Karamanoğulları'nın bu tür özelliği vardır. Şimdi Dulkadiroğulları'na baktığımızda Maraş ve Elbistan çevresinde kurulmuş bin beş yüz on beş Turnadağ Savaşı sonucunda yıkılmışlardır arkadaşlar Dulkadiroğulları. Başka arkadaşlar, ha bu arada Dulkadiroğulları arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne katılan son devlet. Şöyle yapsam. Niye böyle oldu arkadaşlar? Heh, altına kablo girmiş, ondan ses çıkıyormuş tuşlara basınca. Arkadaşlar bir de dışarıdan motor sesleri gelebilir. Ben inanın çok bıktım. Mahalle aralarında bir de ara gaz falan veriyorlar. Yani elimden geldiğince videoda şey yapmamaya çalışıyorum. Bazen durduruyorum ama yine de işte geçiyorlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu konudan dolayı ben de muzdaribim. Evet, Ramazanoğullarına bakalım arkadaşlar. Ramazanoğulları da arkadaşlar Adana ve çevresinde kurulmuştur. Germiyanoğullarına baktığımızda bu beylik Yakup Bey tarafından Kütahya merkez olarak kurulmuş. Arkadaşlar Süleyman Şah Karamanoğlu'ndan çekindiğinden dolayı Osmanlı'ya daha yakın olmak istemiş ve kızını birinci Murat'ın oğlu birinci Beyazıt'a vererek Osmanlı ile akrabalık kurmuştur. Çeyiz olarak da arkadaşlar Osmanlı'ya Kütahya, Tavşanlı, Simav ve Emet'i vermiştir arkadaşlar. Bunun da bilinmesi gerekiyor. Bunları anlattıktan sonra size Osmanlı'nın e, politikası ile ilgili de kısa bir şey anlatacağım. Önemli. E, şurada konuyu bölmek istemiyorum. Hamitoğulları arkadaşlar Dündar Bey e, tarafından Isparta, Eğirdir ve Borlu havarisinde kurulmuş. Yunus Bey tarafından Antalya'da beyliğin ayrı bir kolu oluşmuş arkadaşlar. Murat zamanında da arkadaşlar Osmanlı'ya toprak satmışlardır.
Eratna Beyliği'ne baktığımızda Uygur Türklerinden Eratna Bey tarafından Orta Anadolu'da Sivas, Kayseri taraflarında kurulmuş arkadaşlar. Kadı Burhanettin Devleti ise Sivas merkez olmak üzere kurulmuş. Ee, diğer beyliklere baktığımızda Candaroğulları, İsfandiyaroğulları arkadaşlar e, olarak da bilinen bu beylik Kastamonu, Sinop çevresinde Şemsettin Yaman Candar tarafından kurulmuş bir beyliktir arkadaşlar. Aydınoğullarına baktığımızda Aydınoğlu Mehmet Bey tarafından Birgi ve çevresinde kurulmuş. İzmir, Aydın, Efes bu beyliğin sınırlarına dahil olmuştur. Gazi Umur Bey zamanında Yunanistan ve Ege'deki adalar üzerine sefer düzenlenmiş. Beylikler arasında en güçlü donanmaya sahiptir. Aydınoğullarını zaten önemli kılan şey şu paragraftır arkadaşlar. Yunanistan ve Ege'deki adalar üzerine sefer düzenlemesi Gazi Umur Bey tarafından beylikler arasında en güçlü donanmaya sahip olması arkadaşlar Aydınoğulları'nın öneminden bahseder. Menteşeoğullarına baktığımız zaman Muğla ve çevresinde e, Menteşe Bey tarafından kuruluyor. Rodos adasının büyük bir kısmını topraklarına katmayı başarmıştır arkadaşlar. O zaman Menteşeoğulları da arkadaşlar, ha, bu arada Güneybatı Anadolu'nun Türkleşmesinde etkili olmuşlardır. Güneybatı Anadolu'nun. Karesioğullarına baktığımızda arkadaşlar Balıkesir, Çanakkale ve çevresinde kurulmuştur ve Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir arkadaşlar. Birazdan söyleyeceğim. Osmanlı Karesioğullarını alarak ilk kez donanma sahibi olmuştur. Demek ki arkadaşlar Osmanlı biliyorsunuz e, denizci bir beylik değil. Zaten sınırları da sınırlarına baktığınız zaman, kurulduğu yere baktığınız zaman e, denizcilikle alakalı bir bölge olmadığını, daha sonradan işte toprak fethettikçe denize ulaş, ulaşılan e, bir beylik konumuna gelmiş. Ve burada da Karesioğulları arkadaşlar bütün bir e, şeyle katılınca donanmayla, işte tabii tecrübeli devlet adamlarıyla bakalım neler olmuş. Önemlidir bu Karesioğulları. Bunu onun için şöyle yapalım. Şimdi beyliğin Osmanlı'ya katılmasındaki önemi. Bir kere Anadolu siyasi birliği için Osmanlı ilk adımı atmış oldu. Osmanlı tecrübeli devlet adamlarına sahip olmuş, işte Ece Halil Bey gibi, Hacı İlbey gibi, Evrenos Bey gibi ve bu sebepten dolayı donanmaya da sahip olduktan sonra da Rumeli'ye geçiş kolaylaşmış arkadaşlar. Şimdi beni dikkatli dinleyin. Burası önemli. Şimdi Osmanoğullarına baktığınız zaman Söğüt Domaniç'te kurulmuştur.
Osmanoğulları. Bunları e, Osmanlı'yı daha ileriki derslerde detaylı işleyeceğimiz için buraya koymadık şeyini. E, yazmadık yani ikinci beylikler olarak. Çünkü apayrı bir şey. Şunu yazacağım sadece. Söğüt Domaniç'te kuruluyor arkadaşlar. Şimdi Osmanoğulları, yanlışlıkla bastım. Osmanoğulları arkadaşlar Yıldırım Beyazıt'a kadar Beyazıt'a kadar Türk beylikleriyle uğraşmıyor. Daha doğrusu Türk beyliklerinin kendi içindeki kendi içindeki mücadelelerle uğraşmıyor arkadaşlar. Amacı hep batıya gaza yapmak. Gaza ve cihat faaliyetlerinde bulunmak. Amacı hep gaza ve cihat faaliyetlerinde bulunmak arkadaşlar. E, sınırda kim var? Bizans var arkadaşlar. Başka kimse yok ki. Bu sebepten dolayı hep e, gaza ve cihat faaliyetlerinde bulunduğu için Osmanlı arkadaşlar halk da hep ne yapmış? Türk ve Müslüman halk hep batıya doğru gitmiş. Neden? Beylikler içerisindeki kavgalardan bıkmış. Şimdi adam diyor ki, adamda şöyle bir düşünce var. Ya diyor kardeşim ben atıyorum Karesioğulları'na gittim. İşte yanı başında kim var diyelim. İşte Karamanlılar var. Ya da şey e, Aydınoğulları var, şeyler var misal. E, Menteşeoğulları var. Ya şimdi adam gidiyor oraya diyecek ki ya kardeşim ben buraya geldim. Karesioğulları kimle savaşıyor? E Müslümanla savaşıyor. E ben şimdi burada şehit miyim, gazi miyim, neyim? Adam bunu bilmiyor. Ya da işte atıyorum e, Karamanoğullarına gidiyor. Karamanoğulları misal örnek veriyorum. Germiyanoğullarıyla savaşıyor misal. Ya arkadaş adam diyor ki ben Karamanoğullarına gittim veya Germiyanoğullarına gittim diyelim. Ya ben burada savaşıyorum.
E ben şimdi ölürsem şehit miyim, gazi miyim, neyim? Ben ne amaç uğruna öleceğim? Ama millet şunu düşünüyor işte. Diyor ki aa diyor Osman Bey diyor cihat yapıyor diyor, gaza yapıyor diyor. Ee, şimdi cihat kime yap karşı yapılır? Ee, şeye karşı, gaza kime karşı, cihat kime karşı yapılır? Gavura karşı yapılır. E, dolayısıyla millet de diyor ki ben diyor Osmanlı'ya gideyim diyor. Osman Bey'in emrine gireyim diyor. Ee, asker olursam da o- onun ordusunda asker olayım. Savaşırsam diyor adam diyor zaten gidiyor diyor e, kafirle savaşıyor diyor. Ölürsem şehidim diyor, kalırsam gaziyim diyor. Bu sebepten dolayı gidiyorlar e, bazı askerler, bazı alperenler e, Osmanlı Beyliği'ne. Bu sebepten dolayı gidiyorlar. Cihat ve gazat, gaza faaliyetlerine e, katılmak, e, gerekirse şehit olmak, gerekirse gazi olmak için gidiyor adam. Bu sebepten dolayı hep Türk göçleri bak farkındaysanız ha tamam gene bir Moğol istilası var. İşte Moğol istilasından kaçanlar var. Bunları göz ardı edemeyiz. Ama bu kadar çok e, Osmanlı Beyliği'ne göç edilmesinin psikolojik ve sosyal sebebi işte bundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Gaza ve cihat faaliyetlerinden kaynaklanıyor. Ben Müslüman kardeşimi öldüreceğime, Müslüman kardeşimin kanına gireceğime giderim Osmanlı'da mücadelemi ederim. E, gerekirse orada şehit olurum, gerekirse gazi olurum anlayışıyla hep o kısma gitmişler, uçlara gitmişler. Uçlarda da tabii Osmanlı'ya gitmişler. Ee, onun için Osmanlı asker bakımından, işte zanaatkar bakımından, tecrübeli devlet insanları bakımından, e, muallimler, öğretmenler tarafından tercih edilen bir beylik konumuna yükselmiş. Bu da e, Osmanlı'nın yükselişine e, katkı sağlamış. Devlet olarak temellerini atmasına katkı sağlamışlar. Bunları detaylı olarak Osmanlı'ya e, Osmanlı ile alakalı dersimize geçtiğimizde daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Ama bilmeniz gereken bu. Tamam mı? Anlaşıldı diye düşünüyorum. Ve e, bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Bitireyim mi? Bitireyim. Bitirelim arkadaşlar. Kısa kısa olsun videolarımız. Sıkılmayın. Bir sonraki derste kültür ve medeniyetten bahsedeceğim.